Ready'ye bas. Start match. Şimdi
Evet.
zaten hemen de girerim.
Oha.
Ya giremezsin işte öyle. Şimdi serinin adını sAHURtalks konuşamadım ki. Serinin ismi sAHURtalks. Lakin biz buna yarın öbür gün devam edersek bunun ismi biraz garip kalmış olacak. Ama etiketlerle de çok ilgilenmiyorum. Etiketler daha çok bir anlam ifade etmiyor. Sadece videonun başlığını güzel artistik koyarsan insan çekmeye yarıyor.
Oha çok vurduk.
Ya böyle hole in one atarım. Şimdi bu video serisinde biz kimiz? Biz herbokologuz. Her bok hakkında bilgi sahibi olup yorum yapabilen <laughs> insanlarız.
<laughs> Konuşmayı seven insanlarız, evet.
Ne yapmaya çalışıyoruz dersek de zaten normalde herbokolog olarak
Ya dursan orada.
konular hakkında yorum yaparken dedik biz bunu neden videoyu çekmiyoruz? Millet videoyu çekiyor ve çok da güzel oluyor. Biz oturup izliyoruz. <laughs> Demek ki biz de oturup izlerler.
Yani bence de. Yani oyun belki adamlara hoş gelmeyebilir. Orasını bir şey diyemem.
Ya o noktada da ben bu tarz böyle bir şeyin arkasına soft oyunlar koyup görüntüde iki tane sadece konuşan, hareketsiz şekilde konuşan, ya o da girersin ama ya hadi üfle üfle üfle. <laughs> Ya.
<laughs>
Ekranda hiç hareket etmeden duran insanlar yerine hareket eden soft oyunlar bana daha güzel geliyor. Okumak şart mı gibi artık cümlemi bitirmek istiyorum.
Aha. Cümle değil ben o benim
Gençlerin ki buradaki zaten aslında Türkiye gençliği deyince biz anlaşılıyoruz ama hadi biz de insanlar ergen dememek için genç diyelim. Liselilerin özellikle ve hatta üniversite kazanan üniversiteliler de bu tarz soruları soruyorlar.
Çüş.
Bunların en çok sorduğu sorulardan biri. Bu ara ben Facebook'ta, yorumlarda, Instagram'da vesaire bir karamsarlık almış başını gidiyor bu genç ergen tayfada. Okumak şart mı?
Aynen öyle.
Ben bu konuyla ilgili her videoya olduğu gibi azıcık çalışıp 4 başlıkta ele almaya karar verdim. Yoksa video dün denediğimiz gibi 42 dakika sürüyor. En önemlisiyle ilgili en uzun konuşacağım. O yüzden diğerlerini hızlıca geçmek istiyorum. Ben bu soruyu ilk duyduğumda, gençler aslında bunu o anlamda söylemiyorlar lakin ben bu soruyu ilk duyduğumda gençler bu anlamda sormuyor ama herkes okumalı mıyı anlıyorum. Ve kesinlikle sorunun cevabı da hayır, kesinlikle hiç kimse okumamalı. Yani herkesi boş verdim, hiç kimse okumamalı ya.
Hiç kimse
Vallahi <laughs> billahi ya. Artık o kadar fazla okuyan adam var ki şu dakikadan sonra hiç kimse okumasa bir 10 sene 20 sene
<laughs> sayı evet şu an sayı evet şu an çok fazla.
yine sayı yeter. Ya ben kendim girdiğimde bilgisayar mühendisliğine 5000 mezun var deniliyordu.
Şu anda her sene 5000 mezun verecek neredeyse. Artık o noktaya geldi hikaye.
Ya sayı çok fazla ve artık hani sayı fazla olunca nitelik ister istemez aşırı düştü.
Kesinlikle düşüyor. Nerede çokluk orada bokluğun ayrı bir yorumudur bu.
Aynen öyle. Tezahürü.
Yani bize hani lisede geometri hocamız diyordu ya ülke amele de lazım diye.
Tezahür.
O ülkeye her şey lazım ya.
Aynen. Çöp toplayacak adam da lazım. Herkesin okumasına gerek yok diyordu.
Onları da geç şimdi bu iki örnek, iki meslek örneği kötü örnek olarak verilir. Bunun yani peynirci de lazım. Market de lazım. Bakkal da lazım. Yani hepsi de lazım ve bunların hiçbiri için eğitime gerek yok. Pardon, eğitim denmez. Üniversite mezunluğuna gerek yok. Burada eğitim cümlesi üniversite olarak söyleyeceğiz.
Evet hani eğitim her şart yani ya sonuçta kendini eğitmeli herkes. Ha, aynen.
Yoksa ben yani artık o noktaya geçtiğimizi düşünüyorum. Hiç kimsenin hiçbir şartta lise eğitiminin zorunluluğunu kıyasladığını sanmıyorum.
Yani lise öğretimi şimdi eğitim ve öğretim de farklı şeylerdir aslında. Hani orta öğretim, yüksek öğretimdir. Hani biz yüksek öğretim alıyoruz hani üniversite deyince. Hani eğitim aile eğitimi dersin, toplum eğitimi dersin, din eğitimi dersin. Hani o eğitim biraz daha farklı bir şey bence.
Bu kadar. Bak konuşmayı kestiğin anda atabilirsin abi.
Bak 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 bak.
Konuşunca bütün eğim meyin bozuluyor.
Haklısın. Ya.
En nihayetinde zaten soruyu bu şekilde de sormadıkları için üzerinde çok durmaya da gerek yok. Diğer bir olay, bu karamsarlıkla başladık ya hikayeye.
Hı hı.
Ülkenin durumundan sebep okumanın ne anlamı var ne önemi var bilmem ne gibi saçma sapan sorular ya. Ülkenin durumuna göre mi yani üniversite okunuyor bu mu?
Ya sen bireysin yani.
Yani sen yapacağın mesleği, yapacağın işi, hayatını kazanacağın, hadi be gir süpersin.
Her şeyden önce sen bireysin. Sen kendi için.
Bu durumları ülkenin durumuna göre mi yapıyorsun?
Helal.
Ben bunu da çok net bir şekilde 3 siteye bağlıyorum. Birincisi Twitter, ikincisi Ekşi Sözlük, üçüncüsü Donanım Haber. Bu sitelere girip de akıl sağlığını koruyabilecek insan yok zaten. Lakin ya nasıl bir duruma gelmiş ki bu ergenuslar? Yani biz de o yaşta o sitelere giriyorduk. Biz de inanılmaz hayat enerjimiz gidiyordu, intihar edesimiz geliyordu. Ama bu noktaya da gelmiyorduk ya. Ya o yaştaki insan nasıl hayat enerjisi sömürülebiliyor, nasıl bitebiliyor ben onu anlayamıyorum. Bu karamsar moda girip ya okusak ne olacak falan filan triplerine giriyorlar.
Yani
Bununla ilgili de çok söylenecek bir şey yok. Bu bir saçmalık geliyor bana ya. Ben bununla ilgili nasıl yorum yapayım?
Yani bilmiyorum. Ben o kadar fazla zaten hani lisede okurken de öyle etrafımı fazla inceleyen bir adam değilim. Yani Twitter fazla takılmadığım için ben hani belki haberdar olmadan
Benim sabah akşamım Donanım Haber'de geçiyordu. Ekşi Sözlüğe hiç girmedim, Allah'ıma şükürler olsun. Hiç girmedim derken yani yazarlık anlamında veya böyle aktif olarak her gün girmek anlamında, yoksa hepten kafayı yerdik. Ama Twitter, ne bileyim Donanım Haber her gün orada geçiyordu ve oraya her günü boş ver. Şu anda video sırasında bile 2 saniye girsek kendimizi jiletlemeye başlarız. Nereye gidiyor bu dünyanın mı ülkenin hali diye. İkisi konusunda da çünkü çok felaket moralim bozuluyor orada <laughs> yazılanları okuyunca.
aynen öyle yani bir de kimsenin artık söylemekten çekinmediği her şey artık Twitter'da özellikle yani Dünyadan haber alabiliyorsun.
Ya sen şu anda gerçek olaylardan mı bahsediyorsun?
O derece.
Benim asıl söylediğim şeyler sırf like uğruna sıkmasyon, abuk subuk felaket senaryoları üretenler.
Tabii tabii.
Onlar asıl adamı bitiriyor. Ya düşürme beni, düşürme de. Bu arada biz bu eğlenceyi niye yapmıyoruz ki?
Yani
Oha!
<laughs> hani yadırgayıcı gözle baksan bile adamlar rahatsız olmuyor yani. Çocuklar rahatsız olmuyor. Hani
Yok oğlum, o tamamen ayrı bir konu ya gerçekten. Ah be, ben vurmadım sayıldım, süper. Hole in one.
ben aynen sen vurmadın.
Benim bu konuyu bir diğer ele aldığım nokta da ekonomik durum. Adam diyor ki, şimdi biz iki mühendis olarak burada, adam diyor ki ben mühendis okuyacağım, mühendislik okuyacağım, mühendis olacağım.
Ev araba alamayacağım.
Ya ev araba almak zaten <laughs> yani inanılmaz bir şey yani o iş. Ulan bana ne vuruyorsun? Buradaki hikaye ya, adam diyor asgari ücretli 2800 lira, 2600 mü kaç liraydı neyse. Ben diyor gideceğim diyor 3000 liraya, 3500 liraya maksimum başlayacağım diyor ki haklı, gerçekten de o paralara başlayacak yani. İstisnalar kaideyi bozmaz. Çünkü burada yine aslında ülkenin durumuna gidiyorsun. Senin alternatif çalışanların var. Aynı zamanda apartman üniversiteler açıldı. Binlerce mezun var. Seni niye adam alsın başlangıçta? Veya böyle çok ciddi bir iş yapmıyorsan veya ne bileyim işte senin durumunda o var. Mühendislik gibi imza yetkisi olmaz zorunlu olan bir durum yoksa ortada. Yani bu tarz durumlarda adam gidip de 1000 lirayı sigortasız yabancı uyruklu insan çalıştırıyor.
Yani falan tamam birisinin
Bu arada aradaki farka da dikkat çekelim.
öyle öyle çünkü fark ettim. Yani çok kalifiye eleman.
İki tane de hole in one'ım var.
Şimdi bir de artık sayı çok fazla olunca, nitelikli olmayınca üniversitelerin de kötülüğü, sayının çok fazla olması, yani gerçekten okumak isteyip de giden adam da var sınıfında. Hadi öylesine ailesinin zoruyla, hadi ben bir diploma alayım kafasıyla gelen adam da var. Hani sen öğrenmek istediğini öğrenmiyorsun. Yanındaki adamı gördükçe diyorsun ki tamam bu böyleyse ben idare ederim diyor. Ama işte öyle olmuyor. Kendisini geliştirmiyor. Geliştirmeyince de bir sonuca varamıyor.
Ready. Şimdi
Karlı bölüm.
hadi gir, hadi süper. Yapma be. Ben bu ekonomik şüpheleri, kaygıyı, ekonomik kaygıyla asıl anlatmak istediğim eğitim kısmını bir arada ele alacağım. Çünkü burada biz konuşarak... Aa, çok yavaş vurdum. Çünkü burada ekonomik durumu biz burada konuşarak düzeltemeyeceğiz. Ve haklılar da o konuda, hiçbir şey de diyemeyeceğiz.
Aynen öyle.
Ama eğitim konusunda şimdi burada olay tamamen farklı oluyor. Şimdi bir akademik eğitim aldığında bir sistematik öğrenirsin, bir işin sistematiğini öğrenirsin, bir işin metodolojisini öğrenirsin, bir işin vizyonunu alırsın, onun felsefesini alırsın. Bunu göremiyorlar.
Bunlar üniversitede alınan akademik eğitimle, formal eğitimle alınan şeyler. Formal eğitimle, bakın bu cümleyi de açmak istiyorum. Aynı işin kursuna da gidebilirsin.
Ya,
Sağdan soldan da öğrenebilirsin. İnternetten de öğrenebilirsin. Lakin formal eğitim gibi olmaz bu iş. Bu noktada formal eğitimin şartlı, akademik eğitimin şartlı geliyor. Şimdi akademik eğitimde bir kere düşünce yapısını, bakış açısını geliştiriyorsun. Bir konuyla alakalı, artık o konu neyse, mühendislikse mühendislik, başka bir konuysa başka bir konuyla alakalı. Sana bir vizyon katıyor. Ve aşağı düşüyorum. Vizyon katıyor sana.
bak vizyon katıyor. Aynen.
Sektör alternatiflerini gösteriyor sana. Yani sektörde senin karşındaki çalışanlar anlamında da alternatifler. Senin çalıştığın sektörün de alternatiflerini. Farklı sektörlerden insanlar zaten bir kere mezuniyetten sebep, arkadaşlarından sebep zaten tanıyor, ayrı bir konuda. Bir de üzerine bunun eğitimlerini de alıyor. Diğer sektörleri de bakın üniversitede böyle sektörler var diye de zaten gösteriyorlar. Sen ondan sonra istersen gidersin yazılımcı olursun, istersen veri tabancı olursun, sistem analitisine gidersin vesaire vesaire, bin tane de ayrı şeye gidebilirsin.
Ya, vurmasana bana. Kardeşim hadi git.
Hiç alakam yok. Ben konuşmaya devam ediyorum. Sen istediğin zaman topu aferin.
Ya. <laughs>
Konuya dönelim. Bir vizyon katar, kültür katar dedik. Sektörde kimlerle beraber olacağını görürsün. Bu da çok önemli bir şey.
Tabii tabii.
Yani sektördeki rakiplerini görüyorsun.
Yani şimdi aslında
Buna göre kendini ona göre ayarlayabilirsin. Ona göre çalışabilirsin. Onlardan nasıl sıyrılacağını görebilirsin. Ve aynı zamanda aslında şunu da fark edemiyorlar. Üniversitenin kattığı bazı gizli özellikler var aslında. Hiç fark etmiyorsun. Bunlar hiçbir yerde yazmıyor. Hiçbir dersin başında yazmıyor vesaire. Çok küçük örnekler var. Benim aklıma gelenler şunlar oldu. Mesela mail nasıl atılır? Sunum nasıl hazırlanır?
tabii yani
Sunum nasıl yapılır? Nasıl giyinilir?
normalde daha erken öğrenilmesi gereken şeyler ama evet.
Nasıl konuşulur? Şimdi aynı zamanda üniversite bir kültür katar, bir ekol aktarımı yapar sana, bunları da söyledik. Bakın bunlar ne?
Biz niye geri kayıyoruz?
Açı vardır, eğim vardır. Mühendis mühendis diyoruz burada. Adam geliyor bana niye geri kayıyoruz diyor ya.
Ya oyun oğlum bu. Fizik var burada ya.
<laughs> Allah Allah ya. Fizik işleyen oyun motoru var ya. Şimdi aynı sonuca çıkan birden fazla alternatifler var. Doğru değil mi? Mesela sağ kulağını sağ elinden de tutabilirsin.
Evet.
Sol elinle kafanın üzerinden de tutabilirsin. En fazla lisede gösterilen örnektir. Benim lise hayatım bu örnekle geçti. Matematik dersinde bir konuyu nasıl daha kısa çözüleceğini, işte denklem sadeleştirme vesaire. Yarına kadar inşallah atacaksın onu. Şuradan çaprazdan vursan oğlum. Arka çaprazdan. Heh.
Neyse artık attık bir şekilde.
Şimdi sen ilk aklına gelen şey ve bir öğrenci olarak da haliyle sektörde de uzun yıllardır durmayan, farklı örnekler görmeyen birisi olarak ilk aklına gelen şey hemen sol elin kolaydaysa sol elinle sağ kulağını tutmak olabilir. Örnekten gidiyoruz diye böyle bir şey diyorum.
Hı hı.
Lakin bir hocan olunca senin karşında bu konunun bir uzmanı olunca hocaların yeterliliğini falan tartışmıyorum ben.
Hı hı.
Hoca ise en azından yani şu örnekteki cevap verebilecek kadar da yetkindir sana. O yüzden devam ediyorum. Hocana dersin.
Hocam bu işi böyle yapmaya kalkıyoruz ama doğru mu? Çünkü her işle ilgili en azından bizim mühendislikte projeler yapıyorsun, başka işlerde raporlar, sunumlar hazırlıyorsun veya test edenmiyor, ne deniyor onlara? Sosyal bölümlerde deneyler yapıyorsun.
Deney, ha, anket.
Gerçek insanlarla psikoloji anlamında anketler vesaire fark etmez. Yani her iş sonuçta sana dersle alakalı senin yapacağın bir şeyler sunuyor. Bu konuda da hocanla bir şeyler tartışabiliyorsun. Akademik eğitim almış birisinden görüşler alabiliyorsun. Bu da yine sana üniversite eğitiminin katacağı bir şey.
Hayır düşme.
Üniversite eğitiminde sana bir ekol aktarımı sağlanıyor bu konuda, bir kültür aktarımı sağlanıyor. Bir işi nasıl yapabileceğinle alakalı bazı şeyleri denemeden de öğrenebiliyorsun. Aynı zamanda da bence bu konuyla alakalı benim diyeceğim özellikle de yine bir mühendis olarak mühendisle alakalı en önemli diyebileceğim şey sana etik kavramını katıyor.
Aynen öyle.
Bu çok önemli bir şey. Bir üniversite eğitimi alınan bir meslekte de etik kavramını almak çok zordur. Yani bunu üniversite mezunu olan birisi bile alamayabilir. Yani bunun yalan rapor yazan doktorundan da yalan belge imza atan mühendisinden de hiç fark etmez.
Aynen öyle. Ya, ya etik kavramı bir anda üniversitede ulaşılabilecek bir şey de değil aslında.
Bu etik kavramı ayırma.
Kişinin kendisinde o.
Üniversitede sana böyle bir şeyin varlığından haberdar ediyorlar. Bu çok önemli bir şey.
Evet.
Ben en azından bizim yazılım sektöründe inanılmaz etik dışı hareketler yapıldığı için diğer mühendisliklere göre. Gerçi diğer mühendisliklere göre de diyemem abi. Şimdi inşaat mühendislerinin hepsi
Ya malzeme çalmasından tut şeye kadar.
çok mu temiz iş yapıyor?
Yani bizde de diplomayı çalıştırmak tarzında yani.
Yani o ona imza atmaması gereken şeylere imza atmalar falanlar filanlar.
Ya bizde imza yetkisini kullandırtma, malzemeyi kullandırtma anlamında da şey vardır yani. Biz hani mühendis diplomasını verir, kendisi bir yapmaz. O birisi onun diplomasını kullanır yani. Bizde bu işte yapılır maalesef. Hani yapan mühendis midir? O ayrı bir şey ama
İşte bu etik kavramı gerçekten üniversitede tanıştığım bir şey ve sektöre girdikten sonra çok uzun yıllar konunun bile farkına varamayacağım bu etik dışı davranışların aslında sektörün içinde olan hiç böyle etik diye bir kelimenin bile anlamını bir yuh be, etik diye bir kavramın bile olmadığını bildiğim bir uzun bir süreç olabilir üniversite eğitimi almadığım noktada. Hop güle güle.
başka birisi gerçekten çabalayarak yaptığı şeyi sen çabalamadan yapıyorsun. Yani bunun o, nerelere geldik lan?
Oho. Hole in one. Ben bilmem aga, ben hole in one attım.
Nasıl attın oğlum bu bölümde?
Ya kardeşim sen bana sadece golf topunu ver yeterli.
Ha böyleymiş. Üfle, üfle, üfle.
Şimdi burada istisnalar da kaideyi bozmaz ama burada ekonomik durumla da birleştirmek istiyorum. Eğer bir meslek edinmek istiyorlarsa ve yani bu meslekten kastım şimdi Okulunu okuma zorunluluğu olan bir meslekse. Ya ben peynirci açacağım, ben esnaf olacağım, ben ne bileyim berberliğin bile okul vardı yani berberlik bile diyebiliriz usta çırak ilişkisinden devam ettiği için.
Yani hedefindeki mesleğin bir
Yani ben bunları olacağım diyorsan veya babamın bu tarz dükkanları var ben bunlarda devam edeceğim diyorsan kesinlikle okumak zorunda değilsin. Gerçekten hayatının en güzel yıllarını harap edersin, heba edersin. Hiç gerek yok. Okuma. Kaç yaşında? 17-18 yaşında liseden mezun oluyorsun. Onunla hayata devam edebilirsin. Hiçbir gereği yok. 2 senelik apartman üniversite mezunu olup ondan sonra milletin de dalga konusu olup bir de üzerine kendine de ben üniversite mezunuyum egosunu ekleyip babanın mesleğini devam ettirmeme gibi de kendi çapında da bir egoya gireceksen okuma, hiç gerek yok. Yine bilgisayar mühendislerinin hepsi yazılımcıdırmış gibi davranalım. Şimdi sonuçta diploma almak zorunda değilsin yazılımcı olmak için. Ama burada mühendis olmak istiyor musun sorusunu sorup işte onun cevabına göre ben okumalı mıyım okumamalı mıyım cevabını kendin veriyorsun.
Aynen öyle.
Çünkü burada şu da çok önemli bir durum. Senin yapacağın işlem kazanacağın şeyleri lise zamanında bu kadar erken zamanda mecburen oturup tartman gerekiyor. Ve topu dışarı atman gerekiyor. Kaldım mı orada?
Hı hı.
Kalmadım. Güzel. Bunları ölçüp tarttıktan sonra senin 4 senene artık kazanma sürecine değecek mi? Bunun da hesabını yapman gerekiyor. Değmeyecekse bu sonuçlar, en basitten demin dedim ya, babanın peynirci dükkanı vardır, onda devam edeceksindir. O zaman niye sen üniversite kazanma derdine giriyorsun? Gidip 2 senelik apartman üniversitesinde abuk sabuk bölüm okuma derdine giriyorsun. Bunlarla niye uğraşıyorsun? Yapma be. En nihayetinde abi konuyla alakalı olur da böyle ulan şu bölümü de çok yanlış anlatmışız, istediğimiz şeyi yanlış aktarmışız dediğimiz şeylere veyahut şu da eksik kalmış dediğimiz şeyleri ben aşağıda başa tutan yorum olarak oh be, ekleyeceğim.
Hı hı.
Onun haricinde gelecek konularla ilgili de önerilerde bulunabilirler yine yorumlarda. Onları da son videoya yorum atmak zorunda değiller. Bundan benim 4 sene önceki videoma da yorum attıklarında bildirim olarak en üstte geliyor. Bu bütün YouTube'da da geçerlidir. Sadece benim kanalıma özel bir durum değil bu. Bu da küçük bir bilgi olsun. Çünkü insanlar sadece son videonun yorumları en üste çıkıyor sanıyorlar. Onun haricinde ekleyeceğim başka bir şey var mı konuya?
Yani yok abi. Hedefleri doğrultusunda bir meslek varsa okusunlar yani. Bir literatür anlamında bir saygınlık, bir insan egosu her zaman bir titri, bir kalıp bir şey ister yani ünvan ister önüne. Okusunlar ama yok annemin zoruyla babamın zoruyla 2 yıllık işte binadan bozma bir üniversite okuyayım.
Ya ben para kazanırım, başka şekilde para kazanırım. Elbet yani o okuduğun anlamda zaten sen de onun farkındasın öyle bir üniversitede okurken aslında para kazanamayacağının öyle bir bölümden farkındasın. O zaman okuma. Boşuna ne annene babana ne devlete ne başka bir yere para verdirme boşu boşuna yani. Zamanına yazık. 2 sene, 4 sene neyse artık. Ya otur sen orada meslek erbabı ol. Teknik açıdan veya sosyal açıdan. Yani ama eğer sporcu da olmak istiyorsan bir titrin olmasını istiyorsun veya bir şey öğrenmek istiyorsun. Uluslararası açıdan bir şey öğrenmek istiyorsun.
Ya bir noktada gerçekçi olmak lazım o noktada.
Akademik açıdan bir şey.
Özellikle sporcu dedin diye eksik kalan bir bölüm aklıma geldi. Yani bazen de okumak şart mı cümlesi eskiden futbolcu olacağım ben gibi komik ve gerçekçi olmayan bir hayalle söyleniyordu. Şimdi ise ben YouTuber olacağım, ben Twitcher olacağım, ben TikToker olacağım.
Tabii.
Adamların hiçbir şey yaptığı yok. 15-16 yaşlarında milyonlar kazanıyorlar. Benim neyim eksik falan tarzı böyle saçma sapan. Ben buna bu şekilde giremeyeceğim. Bu taraftan girmek lazım. Lan yapma be. Bu tarz fikirlere bürünüyorlar. Fakat orada da iki şeyden bahsedeceğim. Birincisi bunların kimi bugün var yarın yok durumlar. Diğer kimi de bu işe, bu bir iş sonuçta, burada o adamlar <laughs> milyonlar kazanıyorsa belli bir yıldır vaktini de ayırmaya geçtim, hayatını feda etmişler.
Kimin vaktini ayırıyor. Parasını ayırıyor. Aynen.
Bu da yine gerçekçi bir düşünce olarak ben bunu kesinlikle görmüyorum. Bu da yine gençliğin verdiği heyecanla görünemeyen bir durum. Anlayamıyorsun. Gençken anlayamıyorsun. Ben de YouTube'a girsem, ben de Twitch'e girsem, okul okumasam, ben de hayatıma heba etsem, ben de başarılı olacağım sanıyorsun. Ama hayatın hiçbir noktasında böyle olmadığı gibi bedava fare, kolay ekmek sadece fare kapanında olduğu gibi.
Yok.
Bu da aynı şekilde. Hayatını heba edenler, al bizim Facebook grubumuz, Türkiye'nin en büyük Facebook gruplarında haliyle de ben orada bugüne kadar onlarca, yüzlerce Twitch'e girdim, başarılı olamadım cümlesi gördüm, duydum. Neden? Çünkü oraya bilgisayar toplamaya başlıyor adam. Önce bir bilgisayar toplamaya başlarken zaten tanıyorsun kendisini. Bir geliyor bir on binlerce lira bir bilgisayar topluyor Twitch veya YouTube için. Çok güzel, yanlış deliğe girdik.
Aynen öyle. Ben girmedim hocam.
Aradan aylar geçiyor. Ondan sonra bilgisayarı yarı fiyatına satmaya çalışıyor. O zaman da bakıyorsun açıklamaya. Aylardır uğraşmış, edinmiş, didinmiş, hiçbir şey çıkmamış. Bari demiş artık yani bilgisayarı elden çıkardım. Zaten bir işe yaradığı yok. Aylardır deniyorum, olmuyor. Yani olmaz çünkü. Yani bu öyle bir şey değil ki. 10 kişi yok ki bu piyasada. Biz bu konuşmayı yaparken bile yüzlerce farklı Twitch yayını açıldı, kapandı.
<laughs> İnsan gelip gidiyor.
Binlerce, on binlerce YouTube'a yeni ben video ekleyeceğim diye katılan oldu. En nihayetinde o da gerçekçi bir hayal değil. Şimdi bu hayali, bu bir hayal daha doğrusu. Yani gerçekçiliğini de geçtim, bu bir hayal. Bu hayalin gerçekleşmesi istisnalar kaideyi bozmaz demek oluyor. Buna inanıp da ben YouTuber olacağım deyip de Okul okumak şart mı sorusunun sorulması sadece en kaba tabirle hop içeri girerim böyle. Gençliğin verdiği akıl tutulması olarak cümleyi sansürleyebilirim. Onun haricinde de dalga geçtik ama bu video yine şu anda 40 dakika oldu. Bitirene kadar 42'ye geçecek zaten. Yani dünkünün bile üzerine geçmiş olduk.
Doğru.
Biz buraya notlar aldığımız halde ama bu sefer dünkü gibi en azından aynı şeylerin üzerinde durmadık.
Olabilir. Sıkıntı değil. <chuckles> Beni bekliyor ya.
En nihayetinde böyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.